Altın bir kez daha rekor tazeledi. Haftanın ilk gününde altın fiyatları tavan yaptı. Peki altın hangi yolda ilerleyecek? Yatırımcısı korkmalı mı? Yanıtı haberimizde.
Altın artık şaşırtmadı bizi, şaşırtmıyor da. Her geçen gün bir önceki günden daha yüksek fiyatlarla karşı karşıya kalıyoruz.
Altına yatırım yapıyorum. Altının yükseleceğini düşündüğüm için altın almak daha mantıklı geliyor.
Yine altın, yine rekor.
Öyle ki altın yine haftaya yükselişle başladı. Hem ons altın fiyatı hem de gram altın fiyatı yine zirve yaptı.
Şu an için en yüksek rekor fiyatta 5500'ü bulmuş durumda. Ons altın bugün itibariyle 3920'yi görmüş durumda. Yine onda da rekor tazeledi.
Peki bu yükseliş nereye kadar devam edecek? Altın yatırımcısı beklemeli mi yoksa altınlarını satmalı mı? Şimdi uzmanından öğreneceğiz.
Evet. Bizim tahminlerimiz 6000 civarında yakın zamanda görebilir 24 ayar külçe altın. Her koşulda altınlarını alıp beklemeye alsınlar derim. Çünkü önümüzdeki dönemler daha tehlikeli fiyatlar bekliyor bizi.
Siz de mi sürekli altın alıyorsunuz?
Evet, her zaman altına yatırım yaparım.
Altın sadece haftalık değil, yıllık bazda da zirveye yerleşti.
Çünkü bu yıl %78 artış kaydetti. İşin uzmanına göre altındaki bu artış da devam edecek.
Kaos ortamı devam ettiği müddetçe altın yine yeni hedeflere doğru ilerleyecek.